Sarı bıyık burada mı sarı bıyık?
Selamünaleyküm YouTube.
Sarı bıyık buradaysa beyaz çorap burada mı?
Sarı tanga burada abi.
Mor yanında da var.
Sona kadar bütün arkadaşlar vuracağım ha.
Hadi biz de üst üste çıkalım burada. Durun üst üste çıkalım. Hadi gelin.
Gel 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 gel.
Dayko gel.
Oğlum burası burada çıkacak adamlar. Orada olmaz.
Şunları yakaladık, gelseniz abi.
Arkadalar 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 arkadalar.
Oo.
Ya.
Ulan bir tek ben mi kill aldım?
Başkan çıldırdı. O zaman hay YouTube.
Hay YouTube.
Bu şimdiden söylüyorum, karşıdaki saha var ya.
Başkan geliyor kaldır.
Bu herif sıkıntılı oynuyor. Bilginize.
Gençler yine Longa Revolver'la gidiyorum.
Selamünaleyküm Twitch.
Evet dediğinizi duyar gibiyim.
Evet.
Kafa sallıyoruz.
Erkut abi.
Söyle canım.
Ne yapıyorsun?
İyi sen.
Ne zaman bıçak alıyoruz abi sana?
Önümden kim ölüme gidiyor? Burak.
Ben gidiyorum.
Ben B'ye gidiyorum.
Buraklar ölsün.
Abi niye öyle diyorsun ya? Long.
Canlar az. Long. Biri öldü, diğerleri can az.
Granate atsana. At. At.
Can az lan oğlum, long lan long. Ne bekliyorsunuz orada?
Öl.
Loveş var, Loveş var aralarında. Karın orada adamlar.
O da low. Onlar da low.
Az siktir.
<laughs>
<laughs> O ne lan? İkinci çok, çok bedava öldü ikinci. Gerçi canı yok da. Yani
Ya bir git ya. Bir git ya.
takıldı ya. Birini öldürdüm, ikisini sakat.
Şu adamların bana random headshot çekmesinden çok sıkıldım ya.
Pistol elinde <clears throat> revolver çekince adam şeyden geldim, long'dan geldim, double orada çok kötü oluyor ya.
Longa gidiyorum. Teşekkürler.
Neyse ben birine 100 birine 52 vurmuş.
Biri 92 vurmuş.
Bence bir B mi gelseniz biriniz benimle?
Bilmem.
57, 63, 71.
Gelseks mi?
B'ye gidiyorum, B'ye gidiyorum.
Kayda göster.
Erkut abi niye ekosun Erkut abi?
Mid bakıyor bir tane.
7 o.
Görüm.
Var gibi lover ama.
Short, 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 short.
Emin değil.
Geçmedi. Geçecek. Short başında adam.
Dark'ta var.
Geçmedi.
Mid'de var.
Top mid adamlar ölme.
Short oldu.
Dark oğlu.
B gidiyor.
Ve
B gidiyor biri. T-Base'den.
Arkan arkan.
Mavi dur.
Bırak bırak.
Bomba, bomba.
Bomba uçtu bırak.
Yes sir, I know.
Yardım edin Burak'a. Başkan geliyor kaldır.
Dayko atla, lower git.
Doğrudan sana piklerler oğlum. Adam doğrudan sana
Bomba nerede?
Yok be abi.
pikler. Geldi geldi geldi.
Oy.
Abi onlardan nerede akıl beni burada diyecekler ya.
Piklemedi geri zekalı ya. İlk oraya bakması lazım. O da Dark'taki benden yemiş hakikaten.
Yarasın koçuma benim.
Değerli
<clears throat>
Kokusu geldi.
izleyicilerim, lütfen kusura bakmayın bu ses için.
Burnunuzu acıtıyor değil mi?
Alkol problemi var.
Burnunuzu acıtıyor değil mi?
Kokusu geldi ama. Ya gel, kokusu geldi.
<laughs>
Gaz yaptı tabii.
Oyunda çok içen var.
Oğlum dün gece zaten sağda
Geç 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 geç. Sayda geç.
Niye hepiniz B'ye gittiniz lan? A'yı neden mi tutacak?
long arkası.
Yapma.
Short smoke'lu, short smoke'lu, short smoke'lu, short smoke'lu.
Short smoke infosu geldi.
Long var, long.
Ya short smoke'lu sıkmayın arkadaşlar.
Yaktım
Neden?
Neden sıkmıyorsun peki?
Belki
Önleri kapalı.
Onu siktim adamı, teşekkür ederim.
vururum diye.
Koşuyorlar.
Koşacak long. 1 low HP, 1 low HP, 1 low HP.
Kar, kar, kara çıktı.
Bir tane var. Öldü.
Kim var?
Oğlum o ne lan?
Bomba bende.
Nasıl uçtu lan o?
Bomba bende.
Oğlum hiç canı yoktu adam. Geçiyorken vurdu.
Bir de kar.
Üçü de kar, üçü de kar.
Onların hepsi low.
Bir kaldı.
Yarak kafası geçersin oradan.
Bomba sende, gitme. Ora.
Ha siktir. Bomba ben demiş.
Adam long'da zaten.
Bilmiyorum.
Adam long'da Bora abi.
Gösterme gösterme.
Saklan sen, saklan saklan saklan.
Heh, orada.
O adam nasıl havaya uçtu lan bombayla?
Low diyorum ya.
Oğlum adamın canı yoktu, canı yoktu.
175-90.
Adama 69 vurmuştum.
31 vurmuşum abi, çok iyi.
30, 69'da ben vurdum adamı.
<laughs>
Oy.
Ah.
Rakamlar çok tehlikeli.
69 ve 31 vurduk.
Ben pite koşuyorum doğrudan.
Vallahi 175-90 vurmuşum.
Ben short'a çıkacağım.
<laughs> Oğlum birine 2 vurmuşum headshot'la 2.
Üçüne de 3 tanesine vurmuşum. Oğlum 2 vurup birinciyim şu anda. Helal olsun. Ne hasar vermişim. Sağ ince.
Öldü.
B mi?
B gibi. Değil.
Değil, ben attım.
Değil değil.
Dark var hala. Dark var hala.
Long long long.
Long, short başı var. Short başı var.
Double door tarafı.
Short başı. Short başı var, dikkat edin.
Abi Dark da var.
Long arkası.
Smoke atayım mı?
Tutturamadım adamı. Adam çok yarrak gibi bir yerde duruyordu. Ha öldü, bomba düştü.
Öldü.
Bomba Catwalk'a düştü.
Geldi aldı bombayı.
Almıştır. Catwalk'a düştü. Bomba. Amına kodumun çocuğu ya. Aman.
Double door çıkıyorlar bence.
Short başı adam. Short başı adam. Öldü. Bir tane daha short başı var.
Hadi gelin birinizi öldüreyim ya.
Ben bunları ya.
Mid'de bombayı vurdum.
Ya hadi gel bu tarafa ya.
Bomba Dark'ta düştü.
Kanka bomba.
Burada. Bomba bende.
Sero sen bombayı kes.
Dark'ta.
Kesiyorum. B'yi salmayın.
Burada. Short çık bırak artık.
Long arkası. Long arkası adam.
Hayır.
Varilde.
Sen Dark'ı bırakma. Berat. Bence Dark'ı bırakma. Ramazan bakıyor oraya.
İki varil arasındaydı Ramazan. Aynen oradaydı Ramazan.
Dark nasıl kesmiyor?
Kafa yedi ya.
Bombayı gelecek, öpe öpe gelecek.
84 yemiş.
Sen de bakma diye. Short başına bakacaktın ya bak.
Al.
Eyvallah.
Atayım size.
Bana bir M4 atarsan hani bir parası olan.
Neredesin?
Abi.
Neredesin? Al.
Abi o M4'ü bana ver, sen bunu al.
Normal M4 yok muydu lan? Ah. Allah razı olsun.
Yerde M4 var. Dayko çal hemen. Dayko çal.
M4 var yerde. Yerde. Yerde al şunu.
Aa, hemen alırım hemen.
Al şunu al al al.
Acıladım.
Bak.
Yok bakan. Bunlar seri rush atıyorlar.
Var bakıyor öldüm.
Bakan o.
Sonradan bak.
Serhat abi AK alsana, ben kullanamıyorum.
B duyuyorum. Lover var. Var var. Var B var. Kal burada.
Serhat abi seri silah değiştirme.
Adam bende ve tek attı.
Kal orada.
Lower'da.
Kaldım.
Ramo short'a dikkat et.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel.
Üst tünel var.
Short geçiyor, short geçiyor. Vur onu Serhat helal.
Geçemedi.
Bir tane daha geçiyor. Bir tane daha geçiyor.
Alt tünel AWP olabilir, gelebilir.
Aynen.
Geçemedi.
Bir tane daha var.
Short'a çıkıyor.
İki tane var. Abi midde var. Bir tane daha var Ramazan.
Lower'dan altı 2. 2 var.
Öldü biri.
Bir tane daha var Ramazan. O da orada.
Bey var.
Alt tünelde o da.
Bomba daha.
Ağzını HG. Geldi. Merdivende.
EG.
4 vurdum lan.
Abi AWP'yi iyi ki vermişim diyebilir miyiz abi?
Heroic satamadı.
Vermişsin
İşte oyun
Çok güzel
diyebilirsin.
okuma diye buna derim ya.
bir değil.
Canım benim.
Çekiyorum bir AWP daha.
Oğlum ben de M4'e sattım Erkut'a.
Okey mi?
Çekiyorum isteyene.
Efendim abi?
Peki. Sen longa mı gidiyorsun? Sen longa git, ben de gideyim. Git.
Short'a gideceğim ben ya.
Tercih.
Erkut abi sen zırh çektin mi?
Tamam olur, fark etmez.
Serhat'a sorayım.
Evet.
Ben gidiyorum longa.
Fullüm ben.
Oradan direkt basarsın o yüzden.
Hı.
Gençler hadi.
<clears throat> Ne oldu be?
Var var. Dark var bir tane.
Dark Web Killer.
Long bak.
Oğlum orospu çocuğu nereye sıkıyor? Bu ne lan? Dark'ın canı yok.
Amına kodumunun her seferinde aynı yerden ölüyorum ya. Lower'da adam.
Lower var, short başı var.
Çıkıyor tek atıyor abi ya.
A side'ı salmayın abi.
Lower var, short başı var.
Kalın, yerleriniz çok iyi.
Neyim ben? Lower var, short başı var. 5 canım var. Mid'e destek vermem lazım.
Long öldü.
Orta çok gömülü kalmazsan iyi olacak Ramazan.
Lower'ın canı az ya.
Mermi bitti. Şarjör değiştiriyorum.
Long.
Lower.
Biri öldü.
Mid smoke'da hiçbir şey görmüyorum. Short başı.
Short girdi, short, short girdi.
B'yi salayım mı?
Short girdi.
Short girdi.
Sakin, daha
Short
Salayım B'yi.
girme. Tam girme daha.
giriyorlar.
Daha tam girme.
Giriyorlar daha girmedi.
Long var bir tane.
İki short girdi, üçüncü geliyor. Miray'a dön.
Bakıyor.
Abi ölme geldim.
Short girdi mi?
Girdi girdi short.
Bomba at bir tane oğlum onun kafaya.
Short. Ben long dönüyorum. 5 canım var, hiçbir şey yapamıyorum.
Long kapalı abi.
5 canla anca bunu yapabilirim.
Long A side kapalı.
Smoke'lu. Smoke'lu.
Dükkan.
Havayla.
Mal mı lan o?
Ama bu benim vurduğum adam. Ya Perturol.
İki kaldı, bombayı kurmadılar.
Abi short'ta vurdum, çok az canı var.
Short dönüyor.
Mid'e indi.
5 canım var.
B dönerler mi lan?
Belli olmaz.
Burada. Burada.
Döner B döner.
Bomba bende. Bomba bende.
Geliyorum. Geldim geldim.
<laughs> Bombayı orada unutmuş salak.
Burada. Adam burada.
10 saniye. Kaçıyorum ben.
Kaç.
Kaç kaç.
Ben saklanıyorum.
Diğeri de orada.
15 vuruşun sonuncuya.
Abi
Çıkan AWP
Evet.
Bora abi oradan
Serhat abi sana
ile vurdu.
geldi.
atıyorum.
Alkollü olduğu için bombayı görmemiş.
At.
<laughs>
Lan <laughs> oğlum <laughs> bombayı nasıl göreyim ben orada?
Yok bence adamlar rotate atarken sonradan bırakmış olabilir.
Adam kutunun arkasına bırakmış zaten. Nasıl göreyim orayı?
Adamlar bombayı double door'dan aldılar biliyor musun? Mid'deki double door'dan.
Bu arada 1000 hasar altı da vurduruyordur ha.
Sen onun canı çekiyor
Turuncu
Nasıl o kadar
diyor.
gate.
adam vuruyorsunuz ya?
Turuncu gate. Ya bu ne oğlum ya?
Enayi APS.
Al al abi al.
Al da gör ne.
Bomba bende.
O longa düştü. Bırakın her yeri.
Bu adam da abi.
Böbreğinizi satın longa koşun. Oğlum longa gidelim longa.
Gelseniz abi artık.
Birileri bıçaklar.
Geliyoruz abi dur ya.
Öyle abi seni.
Longa yardım edin longa. HG'm var.
Long'da var.
Bak ağzına.
İçeride adam. İçeride adam.
Kafa yedi amına koyayım. Double door iki adam.
Short'a A side'a dön.
Kafa yedi.
Durma önümde. Orada var bir tane. A side'a dön.
Ne bir tane üç tane var orada.
Burak kal orada.
Öyle bir flash attın ki var ya Burak kör oldu.
Birisi T-Base'deydi.
Kal Burak.
AP.
Görüm.
Az da geri dur Burak.
Gösterme Burak. Şurada dur.
Burak az daha geri dur.
Şurada dur.
Az daha geri dur. Hayır orada.
Hayır hayır dur. Ben bakıyorum vuramayacak seni.
Geldi. Double door adam. Smoke'unuz var.
Vuramayacak. Sakin ol.
Orada alırsam ölmüştüm galiba.
Kör değil.
Oğlum daha geride dur. Dedim anlamıyorum.
Yarın
Öyle
Bir tane daha.
vurur Serhat abi ya.
de öyle.
Vuramadım özür ben kaçırdım.
Az geride duracaktın.
Birkaç iş günü içerisinde vurur yani Serhat abi.
<laughs>
Öldü vurdu. Bitti. Oğlum o nasıl bir şey ya? Adam Ramazan'a sıkmadı.
Oğlum 51, 13, 49, 110.
Bir şey söyleyeyim mi?
63-90.
Aynı şey bana gelse direkt headshot yemiştim.
Ben AP sevmem. Alın bunu.
At at Ramazan'a.
Ya ben adam çıkacak diye adamın sağına sıktım.
Eyvallah.
Adam da duracağı tutmadı.
7-0 lan maç.
Vay hoş.
Kapının arkasından sıktı. Burak drop atabilirim.
Baka
Hadi hadi salmayın.
Burak
Hayır hayır ben bunu
şey söyleyeyim mi?
M4
kullanacağım.
Serhat 25 kişi vuracak.
atabilirim.
Kariyer maçı.
Planlı oynayınca böyle oluyor işte 7-0.
Hayır hayır.
Long giremiyorlar. Gelemiyorlar long.
Trigger olmayınca da güzel oluyor.
Bir tane var. Dark var. Dark var.
B'ye başlıyorlar, B arkası.
Long geldi. Long flash geldi.
Bir tane var B arkası.
Top mid iki tane top mid.
Bora abi çıkıyor.
Aa, iki tane top mid var. Lan smoke var, görmüyorum ki.
Bekle.
Gel gel, başka yok. Ananı sikeyim. Solda.
Bir canı var B arkası. B arkası bir can.
Adam suicide.
Bir tane Titanic var.
Top mid sağda adam. Ama hiçbir şey göremiyoruz.
Bende biri.
Ötekisi B'de, alt tünel bak, alt tünel vur sen. Alt tünel bak sen, alt tünel bak sen, alt tünel bak.
Serhat abi çıkıp vuracaksın amına koyayım. Çıksana. Diğeri B arkası.
Tamam, bu kadar.
Oo, Bayko dayadı ya.
Oğlum ben bilerek rushlamadım. Bak vururlarsa long bomboş kalacak.
Gel gel kimse yok dedi.
Sen de olmasan abi ne yapardık ya?
Alnımızın çatına yapıştırdı amına koyayım.
I will reprot ne demek lan? Reprot.
O yeni bir kelime abi.
Prototipini yeniden çıkaracağım gibi bir şey mi?
<laughs> Götünüzü sikeceğim der gibi.
<laughs>
<laughs>
Prototip denemesi yapacağım senin üzerinde. Götünün böyle prototipini çıkaracağım.
Hazır mıyız abi?
<laughs> Adamın şeklini alırım. Bu sefer dark yok. Smoke geldi mi de? Hiçbir şey görmüyorum.
Gelsin abi.
Ananı avradını. Adam
Hile abi.
What? Bir daha
Girdiler short 3. Short 3. Demek ki 2 kaldı.
Bir de bak. Bir de bak Bora.
Ya siktir et miydi? Short gelecek.
Bora kim ya?
Short girmiş olabilirler sana. Short.
Girsinler.
Short gelecek, short gelecek.
Geçemeyiz. Bir de bak.
Short abi, oyun short. Olmaz, yeşil kapattı arkayı.
Bir de bak. Bir de bak.
Oğlum yeşil kapattı arkayı.
Oo arka.
Adam sola ışınlandı lan.
Evet.
Bak şimdi bak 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 bak.
Oğlum
Gördün mü Erkut abi?
Hı hı.
smoke iki kere sıktım. İki tane adam vurdu lan.
Lower'da.
Doğru mu?
Long. Short short short.
Short, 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 short.
Salak gözükmedi mi zannediyor ya.
Mid çıkıyor.
Bombayı düşürdüm.
Bana flash attı adam ya.
Bombayı düşürdüm.
Evet, çok güzel kör oldun abi.
Serhat abi düşük yapmış.
Mid çıktı.
Ya öldüm.
Girdi geri.
Mid'in yakındaymış adam. Var ya, bir şey söyleyeyim mi size?
Bravo.
The more random iki The more random iki tane AWP sıktım, iki adam öldü.
Ramazan keki de da. <laughs>
Güm güm sıktım, öldüler ya.
Hile.
Abi sen çok güzel oyaladın biliyor musun adamları?
Hile.
Oğlum bildiğin hile, <laughs> hile vuruş lan.
Burak al.
<laughs> Adam var ya. Kesin reportladılar beni.
Kim abi de bakacak?
CS config RU 30. <laughs>
Kaçtı.
Ananı sikeyim. Vur Bora abi şunu artık be.
Biri öldü de öldü.
Oradayım.
Ben şimdi vuracağım. Tek tek atıyor.
Onu vursaydın yeter.
Bir tane daha bir dark var. Sağ, dark sağ.
Aha.
Abi ben de adam vurmak istiyorum ya.
Kaçırdım. Long girdi bir tane.
Vur.
Altıma kaçırdım.
Altına kaçırmış lan.
Nasıl yani?
Hep Frost'tan işte
Abi
Short başı var.
bunlar. Yaşlılıktan.
Short başı var.
mid sol.
Geçiyor abi. Tamam Bora abi.
Ben kapatıyorum önü sikerim.
Bir tane.
Ne oldu?
Kar var kar. Karı öldüm. Adamı göre göre öldüm.
Karım öldü abi.
Karıyı öldüm.
AWP'mi almış.
Bunlar gene bomba kurmadı.
Duracaklar.
B kuracak.
Bombayı bulamamışlar. A'ya kurdu.
Kayıtta adam. İlk kutuda ilk kutuda.
Güzel.
Oo, Raskol.
Oğlum ya verdik el verdik amına koyayım ya.
Abi o bir eli nasıl verirsiniz?
Nasıl vuramıyorum sana?
Bora abi.
Oğlum 5 eldir ölmüyorum. Param yok amına koyayım.
Vay.
<laughs> Dur silah atalım sana dur.
Bora abi de paralar Bora abi de bak.
Bırak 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 al.
Oğlum bana AWP atsana bir tane.
Ben Bora abi AWP ata ata bir hal oldum zaten amına koyayım.
Ha, tamam ben atarım. O AP atıyorum al.
<laughs>
Al.
At at.
Bu Erkut atsana şeyi.
Erkut abi al.
Erkut atayım mı?
Ben attım kanka, ben geri attım.
Al bunu.
Dur. Longa bakmamız lazım.
Dark öldü.
Derde düştüm derman.
Dark Tower. Dark Tower. Biraz zıplasana bana.
Short bakanımız yok değil mi?
Ananı avradını sikeyim. Bu ne lan? Oğlum. Dark var bir tane ya. Aa, kötü öldüm ya.
Long çıkan yok hala.
Dark var Dark.
Evet.
Tamam öldü öldü öldü.
Ay. <laughs> Ay.
Abi çok kötü öldüm adam ya.
Adam da çok kötü öldü abi, onu söyleyeyim de.
Hayır hayır ben sabretmedim o yüzden öldüm. Ben sabretsem olurdu mu? Zıpladı zıpladı en son zıplayacak diye bekliyordu. Zıplamadı o sefer shift'le pikledi pezevenk.
Lan beni niye yakıyorsunuz gerizekalı?
Lower gelir, lower gelir.
Lower'da bu adam.
Bomba tam bitti. <sighs> Bomba tam bitti. Lower gelebilir.
Adam AFK bir saniye bıçaklıyorum.
Değil abi, görüyorum haritada.
Yalan yalan.
Bence.
Neresini bıçaklıyor? Onu da söyle.
Tam bir sarı bıyık oyuncu.
Bak şimdi.
Kahvemi yudumlarken çıkmasın diye kahvemi yudumlamıyorum.
Oğlum sabah beri içiyoruz biz ne yapalım?
Oğlum adam nokta falan değildi değil mi?
Vallahi ben longa bakacağım şimdi kanka.
Burak o sıktığın yerde alt tüne doluyormuş adam. Ne gülerim ha. Adam volek diye direkt ban yiyecek.
<laughs> Nerede lan bu?
Adam seviliyor bir yerde.
AP seviyor ya.
Lower falan olabilir.
Üst tünel kaldı abi bir tek.
Lower'da büyük ihtimalle. Bence lower'da.
Doğru bak. Doğru doğru.
Yanıyor.
Doğru.
Vurdum.
Bıçak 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 bıçak.
Vurdum. Bravo. Bu atması yerine.
Abi lower'a kadar gelip lower'a girmediniz mi gerçekten?
Girmedik. Hiç kimse girmedi Lower'a.
Smoke attım ben lower'ın içine, girmedik o yüzden.
Lower'a girmedi.
<clears throat>
Şu AP'nin sahibi kimdi?
Drop atabilirim.
AP'nin sahibi. M4 at abi bana.
Serhat sat onu. Serhat sat onu. Bana attılar.
Ben abi ölmedim ki satayım.
M4 atın bana. M4 atın bana.
User joined your channel.
Al.
Oğlum yerden biri aldı.
Al.
Selamünaleyküm.
Abi ya.
Onu amına koyayım bir daha ya alo.
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Aleykümselam. Dark Enes gelmiş.
Benim blokluyor birisi. Kim blokluyor?
Ve
Ben değilim abi.
Long. Long var.
Dark Enes.
Öldü.
Neden?
Mide flash geldi abi.
Hiç adam gelmiyor buraya.
Ha, ağzım var. Oğlum senin attın. Gözün önünde geldi lan. Bari böyle yedirin.
Adam AFK bir tane bıçaklıyorum.
Longa flash geldi abi.
Evet bebeğim. Dark'ta bomba.
Burak'cığım vuruşu gördün mü?
Abi görmedim ya. Tam o esnada ölmüştüm.
1400 hasar altı da ne bileyim.
Tek yedi amına koyayım.
Tek yedi hack dedi yani abi.
Ben 11 kişi vurmuşum. 840 damage'im var.
1400 hasar altı da vurduruyordur ya.
Dibe demir atmış 11. Short mu basalım? Short basalım.
Basalım basalım hadi, baskın basanındır, hadi koşun.
Karnım ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor?
Ben de yanlarım ağrıyor ya.
Ya.
İyi kanka, ya hamilesin ya soğuk aldın. Yani ikisinden biri amına.
Bir çizgi çıkıyorsa hamile.
Çok mantıklı.
Aynen bak.
Bana daha çok hamile gibi geldi abi ya.
Sero.
Tam o tetkikleri
Sanmıyorum.
Bugünkü Arif'e attığı tripten sonra hamile olduğuna inanabilirim.
gösteriyor çünkü.
3B var. 3B var.
Menopoz olur.
Abi o trip değildi bu arada. Neden?
Ay, amına güldürdünüz beni ya.
Arif'e ben de söyleyeyim ya. Ölmüyor.
Abi karı vurun karı. Abi adamı vurun artık.
Oğlum ben içtim siz alın.
Abi vursanız artık.
Ölmüyor ki amına kodumun oğulları ya.
Abi alkollü müsünüz amına koyayım, vursanız
Hepsinin canı az.
Hasik Erkut o ne lan?
adamları.
Hepsinin canı az.
Burak abi gördün mü?
Bir tane mermi değmemiş. Ananı sikeyim.
Abi amını sikeyim, niye böyle oluyor ya?
Yazıklar olsun.
Bir saniye. Oğlum sabah beri içen benim. Sizin kafalar güzel.
Abi tamam da bizim kafalar güzel olabilir.
Ben long koşarım.
Şimdi her zaman senin kafan güzel olacak diye bir kaide var mı?
Bak bak şöyle yapıyor adam bak. Adam şunu yaptı. Serhat abiyle çatışıyor ya. Şöyle yaptı. <laughs> Amına koyayım kimse vuramıyor adamı.
Yok ya ben vurdum ya adamı. Manyak.
Bayağı yani biraz canını aldı. Köşesinden aldı. Hırsından böyle döner gibi kesti.
Granate yedim size. Kimse flash atma.
Kimse seni
Şu an yok.
Mermim bitti amına koyayım.
Benim de bitti amına koyayım.
Gabriel Sara.
Low HP adam.
Gabriel Sara.
Ay hayır.
O da öldü.
Geldim ölme geldim.
Oynayın abi artık.
Geldim ölme geldim.
Oynayın.
Geldim ölme geldim.
Dikkat et o smoke'a da.
Ölme geldim geldim.
Yine biri çıkabilir.
Yok be kanka.
City çıkacak.
Dur benim de silahım var.
Smoke'tan çıkacak. Kara geçecek.
Sen aşağıya bak. Sen aşağıya bak, ben yukarıya bak.
Abi ben arkaya bakabilirim. 63 canım var.
Oynayın abi. Oynayın.
Oynayalım mı?
Oynayacağız, mecbur oynayacağız. Ben üstten kesiyorum, sen önden git.
Dur ben şuradan bir şeyler alayım.
Silah al bence Bora yani.
Sen git az. Arabada mı? Yürü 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 yürü. Bir kişi var zaten, yürü.
30 canım var, arka koşuyor sanki.
Lan oğlum benim 100 canım.
Yok.
Abi short'ta kafa yedi.
Headshot.
Öldü tamam. Bak bombayı da kurdum.
100, 184, 26. Güzel.
Tamam.
Oo, bombayı da kurdu. Para gelsin.
C4 de aldım ya. Ana ben nasıl birinci oldum?
Al şunu al.
1706 vuran da vurduruyordur amına.
Aynen öyle.
Adam var ya.
Şimdiki hallediyorum ben onu.
Adam var 2 saat.
Aa M4'ü ben alabilirim. Ramazan al ya.
Yapsanıza.
Sağ ol.
Adam 2 saat bunu beklemişim.
<laughs>
Flash at flash.
Atıyorum Sero. Senin için.
At at. Ne oluyor oğlum?
B yok.
Biri iniyor.
B yok. B yok. Alo B yok. Alo B yok. 1 B geçti. Mid push mu gelecek o? Alt tünel olur. Alt tünel olur.
Var var var.
Yok.
Oldular seni.
Ya abi.
Kafayı.
Git bak.
Smoke'tan ya.
O da long.
Kar var.
Karın canı bir.
Mid öldü. Long bir var. Long bir var.
Bomba niye bitti acaba?
Sero'ya yardım edin. Karda, karda adam. Adam kar. Adam kar dedim.
Dedim ama abi.
Abi sonuncu vurduruyordur bir kere.
Abi bence de sonuncu 18-6 vuran vurduruyor.
Turuncu bir yedir. <laughs>
Anasını sikeyim, ben nasıl sona düştüm?